Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. 3 kat potansiyelinin olduğunu düşündüğüm 3 şirketten oluşan sepetin anlatımıyla karşınızdayım. Öncelikle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız çok çok önemli. Kanala güç katmakta, ben de motive olmaktayım. Geri dönüşleriniz ciddi enerji katmakta. Hemen şöyle başlayalım. İlk şirket Polisan Holding. Polisan Holding ile ilgili geçmişte çok kez inceleme videoları yayınlamıştık. Rallilerini takip ettiğimiz seriler oldu. Ama bunlardan en eskilerinden bir tanesi şirketin Gümüş Ralli'de 4 kat potansiyelli kimya şirketi olarak 16 Ocak 2022'de bir paylaşımda bulunmuşum. O zamanlar 3 lira 9 kuruşmuş. Şimdi şirketin 11 lira 9 kuruş fiyatı var. Bir dönem 14,5 liraları gördüğü seviyeler geldi. Polisan Holding'in önemli işleri var. Sadece kimya şirketi değil, liman işletmeleri de bulunuyor şirketin. İştiraklerine şöyle birlikte bakalım istiyorum. Bakın Poliport %96'sının sahibi olduğu burada görülmekte. Polisan Kansai diyor burada 125 milyon, %50'si kendisine ait. Polisan Kimya %100'ünün sahibi diyor. Poliport Kimya burada sadece %4'üymüş. Burada iştiraklerinde yine şirketin görmekteyiz. Halka açıklık oranı oldukça düşük bir şirket. Şöyle hemen o duruma da bakalım. %29,18 olduğunu görmekteyiz. Bakın sermayedeki payı %29,18, %5'ten daha az ortaklığının olan bölüm bu bölüm. Düşük bir halka açıklığı da var. Gayet güzel. Ucuz olduğu dönemlerde haber akışları veya bilançolar çok daha hızlı atak süreçler önünü açabilir. Kıymetli. Burada fiili dolaşım oranı hatta %21,63 olarak görünüyor. Demek ki ya akrabalıkları olabilir vesaireler. Bu bağlamda fiili dolaşım oranı daha da aşağılara gelebiliyor. %5'ten daha az ortaklığı olanlar bile burada düşebiliyor. %21,63 olarak görülmekte. Fiyat bölü kazançlılık arkadaşlar 5,55. Şirkete yatırmış olduğunuz miktarı 5,5 yılda kazanır pozisyonda oldukça güzel bir kazançlılık var. Burada 2022'nin son bilançosunda iştiraklerinden gelen kazançlılıklar burada çok büyük. 1 milyar 183 milyon çok büyük bir kazançlılık yazdı şirket. Yani satışından bile fazla kazançlılık yazdı. Bu farklı bir etkenden kaynaklı. Geçici bir kazançlılık ama sonuçta bu şirket öz sermayesini de büyüttü. Bu durum çok kıymetli. Sektöründen ucuz olması çok çok önemli. Piyasa defter ortalaması yönüyle. Bakın sektöründe kimya ve plastikte 3,63 seviyesi piyasa defter ortalaması. Sektörün kendisinin 2,13 olduğunu görmekteyiz. Fiyat bölü kazanç 5,55 demiştik. Sektöründe bakın 12,19 olduğunu görmekteyiz. Çok ciddi burada kimya sektöründe yer alan şirketlerden pozitif ayrışan bir şirket. Satışları yükseliyor ama geçen seneye göre karlılık düşmüş durumda. Zaten neredeyse Yani ne kar ne zarar etti pozisyonda açıklamış bilançoyu. Bu şirket potansiyelli bir görüntü sunuyor. Bağlı olduğu iştirakleriyle de kuvvetli bir şirket. Polisan Holding satışlarında yükselten bir şirket. Net kar birçok şirkette bu dönemde zaten kötü geldi. Malumunuz dolardaki artışlar çok fazla maliyetleri arttırdı. Bu şirketlerin geçiş dönemleri genellikle zararda oldu. Hemen başlayalım teknikteki incelemesine. Öncelikle aylıkta bakın destek ne kadar güzel çalışmış durumda. Bollinger Bandı bir burada mükemmel 9, 9 pozitif mum sonrası bir düzeltme 8 saymış. Sonra bir daha düzeltmeye gitmiş. Kıymetli desteğini almış, yoluna devam eden bir görüntü. Hemen devam ediyorum. Haftalıkta üst band bölgesinde ve Ichimoku bulutu desteğinde yine oldukça güzel bir görüntü destek bölgelerinde yer almakta. Kaldı ki MA55'te böyle çok çok aşağılarda da değil. Kıymetli bir görüntü var haftalıkta da. Piyasa defter ortalaması bir dönem 3,94'leri görmüş. Bu geri çekilme yine önemli. Daha aşağı seviyeler de var. Amenna, ama bu şirket para kazandığı dönem içinde ilgi de olacak arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Günlüğe geçtiğimizde ise bakın EMA 377'den ikili dip yapıp kalktığı bölgeyi görmektesiniz. Değer yatırım şirketlerinde EMA 377 büyük fırsattır. Geri geldiğinde aşağısındaki tüm süreç, özür dilerim, düzeltme alımı için fırsat verir. Bu bölgeden tekrar atağa kalkıp EMA 55, EMA 144, Ichimoku bulutu hepsinin üzerinde bir tekniğe sahip durumda. Pozitif trend görüntüsü var. Tabii ki şuradaki bu düşen trend noktasında da bu kırılımı da bir çizgisini atarsınız, düşen trend. Bunun üstünde de pozitif kapanmayı da görmek lazım tabii ki rally takibi için, ama şirketin şu anda uzun vadede kıymetli bir temel orana ve teknik görüntüye sahip olduğunu belirtebilirim. Yine hacim indikatörü pozitif sinyal vermiş. Yine orta vadeli de bakın şurada pozitif bölgedeyiz. Mesela negatif bölgeymiş. Burada kocaman bir pozitifi yine görüyorsunuz. Şu anda yine pozitif bölge içerisinde. Ne zamandan beri al sinyali vermiş bakalım. 10 lira 90 kuruşlardan itibaren al sinyalini vermiş. Burada konsolide kalmış durumda ama pozitif bir orta vadeli süreçte de pozitif bir dönemde Polisan Holding. Evet, ikinci şirkete geçelim. İkinci şirket Esenboğa. Esenboğa elektrikle ilgili çok zaten anlatım yaptık. Şirket satışlarını %40 arttırdı. Net karı çok ayrı, çok geçici bir kazançlılık, çok büyük bir kazançlılık yazdı şirket. Öz sermayeyi de bu sayede güzelce büyütebilmiş oluyor. FK'sı 5,10 oldu. Normalde elektrik şirketlerinde FK'lar bu seviyeler değil. 11,17 olduğunu görüyoruz. Kazançlılıklar güzeldi. Bu sektöre ilgi de güzel oldu. Sektörün piyasa defter ortalaması 2,5. Kendisinin piyasa defter ortalaması 0,94 olduğunu görüyoruz. Öz sermayesinden piyasadaki itibarı daha az. Yani 4,5 milyar piyasa değeri var. Demek ki işte 5 milyara yakında Yani 4800'lerde de öz sermayesi var. Yine fiili dolaşım oranı düşük, %29. Yine güzel bir seviye karşımıza çıkıyor. Şöyle şirketin iştiraklerine de hızlıca bakalım. Margun Enerji'yi görüyoruz. %75'inin sahibi. Zaten ana patron da burada natural yenilenebilir enerji. %70 ortaklığı var. Burada da iştiraklerini görmektesiniz. Enerji şirketleri burada bol miktarda iştiraki de var Esenboğa'nın. Şirketin daha öncesinde yayınlamış olduğum bir videosu, bedelsiz potansiyeli çok yüksek şirketle ilgili incelemede bulunmuştum. Tarihe de şöyle birlikte bakalım. 7 Mayıs 2022. Hemen şöyle tekniğindeki süreçlere de bakalım. Yani o tarihlerden sonra bir miktar daha konsolide kaldıktan sonra yaptığı ataklar %170'lik bir atak gerçekleştirmiş. Sonra çok sert düşüş. Çok enerji şirketinden çok sert düşüşler gördük. Olaş başı da çekti bunlardan bir tanesi. Bakın EMA 377 yine aynı hikaye geldi. Burada bir kırılım pullback'ini yaptı. Yine pozitif süreç. Burada zikzaklamaların hiçbir önemi yok. Gelir buraya tekrar belki buluta değer. Hiç önemli değil. Bu süreç artık uzun vade için Ichimoku bulutun üzerinde, EMA 55'in üzerinde süreç günlükte pozitiftir nokta. Yine piyasa defter ortalaması şirketin bir ara 1.71'leri gördüğü dönemden 0.94'te. Daha aşağılar var ama kazanç da var. Buna rağmen geçmişinde 1.72 katı bugün fiyat gidiyor olsa, öz sermaye şu öz sermaye sabit kalıyor olsa geçmişinde görmüş olduğu piyasa defter seviyeleri gayet güzel. Kaldı ki bu öz sermayelerde büyüme potansiyeli bulunuyor. Yine aylığa baktığımda Bollinger orta bandı desteğinin altında zaten ikili negatif hiç görmemiş bir şirket. Bu şirket varlığından itibaren gelmiş, burada trendini devam ettirmiş halka arzından itibaren. Haftalıkta Ichimoku bulutunun üzerinde destekte. Mükemmel 9 gelmesi tabii ki soru işareti oluyor ama teknikte süreç. Burada güçlü Ichimoku bulutu desteği var. Yine sürecin bir düzeltmeye gerektirecek bir durum yok. Pozitif devam edeceğini düşünüyorum. Nasıl burada mükemmel 9'lardan devam edebilmiş, yine devam etmesini bekliyorum açıkçası. Günlükte pozitif olduğunu zaten belirttik. Hemen bir de orta vadedeki sürecine de bakalım. Çok uzun zamandır pozitifmiş. 56 lira 80 kuruşlardan itibaren şurası pozitif trend içerisinde yer alıyor. Tabii ki burada mavi çizginin de üzerinde olsa orta vadede takip için en güzeli oluyor ama şu anda yine güvenli teknik şu anda pozitif orta vade içinde. Hacim indikatörüm yine pozitif sinyal vermiş durumda. 4 saatlikte de pozitif devam ediyor. Burada çok güzel sinyaller gelebiliyor. Bakın şurayı verebilmiş. Bakın şuradaki trendi verebilmiş. Mesela şuradaki düşen trendi komple düşeni yakalayabilmiş. Şurada ki bu düşen trend arkadaşlar. Komple şu düşen trendler içerisinde şunları bile yakalayabilmek Gayet güzel. Zaten yükselen trendde çok güzel trendleri yakalama imkanı zaten oluyor ama düşen trend içerisinde, büyük resimde düşen trend içerisinde bile başarılı sonuçlar veren bir indikatör. Evet, Esenboğa ile ilgili söyleyeceklerim de bunlardı. Son şirketiyle videoyu tamamlayacağım. Yine tekrar beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. İhmal etmeyiniz, destekleriniz kanala güç katmakta. Evet, son şirket İpek Enerji. İpek Enerji de büyük bir iştirak şirketi. Bu şirketin de %16 satışlarında çok fazla bir yükselme olmadı ama %56 net dönem karında bir artış var. İştiraklerinden de gelen kazançlılıklar da oldu. Şöyle iştiraklerine bakalım. Bakın zaten Koza İpek Holding %62,12'sinin sahibi olduğunu görüyoruz. İştiraklerine baktığında Koza Anadolu Metal burada %52,25'inin sahibi olunduğunu görüyoruz. Yine diğer havacılık şirketi var burada mesela. Ağırlıklı olarak maden. Burada yine Koza Gıda Tarım görmekteyiz. Bir tane gıda şirketi var. %51,75'inin de sahibi durumda. Madencilik şirketleri içerisinde baktığımızda temel oranlarına madencilik sektörü %14,15 fiyat bölü kazançlılık varken İpek Enerji 8,84. Piyasa defter ortalaması sektöründe 4,76 iken şirketin 2,93 olduğunu görüyoruz. 92. Yine burada da güzel sektöründen daha güzel seviyeler var. Cari oranına bakalım. 6,73 borcunu zaten havada karada ödeyebilen bir şirket İpek Enerji. Fiili dolaşım oranı %35 ile yine gayet güzel fiili dolaşım oranlarına sahip. Evet, şirketin tekniğine birlikte geçelim. Öncelikle yine aylıktan başlayalım. Aylıkta bakın burada kocaman pozitifliği görüyoruz. Şu bölüm pozitif trend bir bölümü. Yine devam edelim. Pozitif trend bölümü olmuş. Şu anda yine güzel destek seviyesine çok çok yakın bir bölge içerisinde. Yine haftalıktan devam edelim. Haftalıkta mesela şurası bir pozitif trend. Ekranda biraz büyütmek istiyorum. Bakın şurası pozitif olmuş. Negatif olmuş. Bir pozitif yapıp sonra kocaman aşağıya çakılmış. Yani ikili pozitif gelmiyor. Sonra bir pozitif negatif aşağıya kırmıyor bakın. İkili pozitif burada gelmeye. Şurası pozitif trendin başlangıcı. Sonrasında yoluna devam ediyor. Zaten Ichimoku bulutu çok yakınında. Mutlaka kullanmalısınız Ichimoku bulutunu. Trend şu anda yolunda devam etmekte İpek Enerji için. Piyasa defter ortalaması geçmişinde 3,5'ları görmüş. Daha aşağı, çok aşağı seviyeler de var. Kazançlılık var. Şirketin piyasa defter ortalaması böyle en dip seviyeler bir daha aramam. Kazançlılık varken burada yoluna devam edecektir. Günlüğe şöyle bakalım. Günlükte de yine aynı durumu görüyorsunuz. EMA 377'nin altına attı. Biraz da sarkmış ve tekrar yoluna devam eden bir görüntü. Teknik pozitif durumda. Tabii 9. mumdan sonra biraz salmış durumda aşağıya. 9. mumlar sonrası bir Düzeltmeler gelebiliyor. Çok kez rastlıyoruz. İstisnalar olur. Büyük rallilerde bunlar atlanır ama bir 9. mum geldiğinde bir soru işareti de olması lazım bir dinlenme anlamında. Önemli değil. Bu zikzaklarıyla yoluna devam edecek bir şirket durumunda. Tabii ki kişisel görüşlerimi anlatıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Sizler de kendi analizlerinizi yaptığınız takdirde şirketlerinizin arkasında durursunuz. Yoksa inişler, düşüşler, haber akışları, birçok etken var. Piyasa koşulları sizi bir şekilde malınızın arkasında durmamanız için birçok eylem, söylem görürsünüz, duyarsınız. Bu nedenden dolayı da eğitim anlamında da kendinize zaman ayırmalısınız. Evet, günlükte pozitif olduğunu belirttik. Yine 4 saatlikte de pozitif. Nereden itibaren? 29 lira 8 kuruştan itibaren pozitif dönem içerisinde, orta vadede de trend pozitif İpek Enerji için. Bu şekilde bitiriyorum. Umarım keyifli, faydalı bir içerik olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katıyor. Ayrıca katıl videosundan birçok içerikle ilgili katkıda bulunduğum bölümler var. Bu hususta da detaylı bilgi edinebilirsiniz. Bu noktada da kanala destekleriniz güç katmakta. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.